İngiliz hükümetinin hazırladığı protestolara müdahale için polise daha fazla yetki veren yasa tasarısına yönelik tepkiler sürüyor. Görüntüler hafta sonu şiddet olaylarının yaşandığı İngiltere'nin Bristol kentinden. Tasarı karşıtı yüz elli kişi College Green meydanında toplandı. Yerde oturan göstericiler slogan attı. Polis de göstericileri dağıtmak için müdahale etti. Atlı polisler göstericilerin üzerine doğru yürüdü. Polis müdahalesi sırasında arbede yaşandı. Olaylarda on dört kişi gözaltına alındı. İngiltere'de tartışmaya yol açan tasarıyla polise geniş yetkiler tanınıyor. Tasarı, polisin protestolar için başlama ve bitiş saatleri belirlemesi gibi haklar veriyor. Tasarı, yasayı ihlal edenlere on yıla kadar hapis ya da para cezası da öngörüyor. Hafta sonu Bristol kentinde tasarı karşıtı gösteri şiddet olaylarına dönüşmüş, yirmi polis yaralanırken yedi gösterici gözaltına alınmıştı.